Güzel değilsin sen.
Güzelim.
Hayır.
Güzelim.
Hayır.
Güzelim.
Sen güzel değilsin.
Güzelim.
Kim dedi güzelsin sen?
Ben.
Hayır, bence hiç güzel değilsin.
Güzelim.
Hayır.
Güzelim.
Hayır.
Güzelim.
Hayır.
Güzelim.
Hayır.
Güzelim.
Bak şu surata, şu surat güzel mi?
Güzel.
Nasıl güzel?
Temiz.
İyi bir bak, iyi bak. Güzel mi?
Güzel.
Neresi güzel göster bakalım.
Burada.
Başka?
Burada.
Orada mı güzel?
Evet.
Başka neresi güzel?
Yok.
Yok mu?
Evet.
O zaman güzel değilsin.
Güzelim.
Güzel misin?
Evet.